Benim kızlar bunlar. Sayın
Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Sayın Bakan, Çorum Belediye Başkanı Halil İbrahim Başkan hoş geldiniz. Efendim nasılsınız?
Osmancık Kaymakamı Hakan Akbaş.
Arkadaşlar biz böyle gelelim de yolu alalım.
Şu anda şu noktadayız. Şu noktadayız. Burada şöyle şurada virajlar var. Şu noktada bizim hemen o başka bir kesim genişliğine 10 kilometrelik kesim burası. Aşağı yukarı toplam 18 kilometre. Diğer tünelde kesim de şurasıydı. Buradaki durum da şu. 1 kilometre 4 kilometresi parça parça zaten yapılmış. 6 kilometrelik kesim de reklas seviyesine gelmiş. Ufak tefek bir önemli sanat yapısı var. Onun dışında ufak tefek arkadaşlarla konuştuğum sanat yapıları var. Bu yaz bu sıkıntı yok. Biz başta konuştuğumuz şu sıfır var ya, o servis. Belki şuraya kaydırıp Çorum burası da aynı özellikte. Belki burayı artık bütünleştirebiliriz. Çünkü Çorum burayı daha sık kullanıyor. Bir de şantiyenin mobilizasyondan dolayı da burası da daha zaten yani isterseniz bu olanı buraya şey yapabiliriz.
Burada kamulaşma sıkıntısı olur mu?
Böyle biraz de yapabiliriz. Burada da
Engel olmuyor değil mi?
Olduğu kesim hariç bir sıkıntı
Şurayı Sayın Bakanım.
Ben de aldım. Paslaşırız. Sen iki benden iyi çekiyorsun. Ben anlamadım.
O bir bahçede plan var.
Yoğunluk burada.
Yoğunluk burada. Kilometre olarak da buna ön planda devam ediyoruz. Yani buradan.
Altyapısı.
Soru yok arkadaşlar burada. Valilik taşkın.
Öyle mi?
Var sanki kısım. Bir kısım var. Yani burada aşağı yukarı bir 2-3 kilometre var. Kalan da bir
Yok zaten. Belli bir yere kadar geldik.
O zaman siz ilk etaptaki bu yolu vereceğiniz normal ilk hattına vereceksiniz değil mi? Başka bir yere alma yok şu anda. Osmancık yolu normal
Buraya
Tabii bağlayalım.
bağlayacaksınız. Tamam. Tamam, o daha mantıklı.
Tamam.
Şeyin binaların temelini attığımız
Biraz ileride efendim. Burası pist alanı.
Şurada mıyız?
Evet.
Recep?
Şöyle bir çapraz. Tam şu alanda.
Evet. Tamam.
Bu alanda yüklenici tarafından kazı yapıldı. Daha önce burada yapısında da özel idare, köy hizmetleri, yeni aday özel idare, köy hizmetleri, DS iş makineleri, karayolları iş makineleri 189 bin metreküp kazı dolgu yaptık Sayın Bakanım. Sonra 96 yılında ihale oldu. Yaklaşık maliyeti o zaman 400 milyar TL ile efendim. 347 milyar TL ile ihalesi yapıldı. Yüklenici temel attı. Hazineden tescil edildi efendim.
Kamulaştırma sorunumuz yok yani.
Yok, kamulaştırma sorunumuz yok.
Bu ileri gerisinde arazinin topografyası nasıl? Şu şeye doğru.
Sayın Bakanım karşıda efendim. O tepede, evet efendim.
Şu karşıdaki bir kazılmış olan yerler
Orada biraz devam edecek Sayın Bakanım, geriye doğru.
yani burada
Kazı orada Sayın Bakanım. Şu kısımda da sıyırma kazılar var efendim. Stok sahaları var ileriye doğru efendim.
ha.
Kazı yoğunluk.
Şöyle bakıyoruz biz değil mi?
Evet.
Şu sırt tıraş daha farklı olacak tabii inşallah. Evet, hayırlısı bakalım inşallah.
Evet arkadaşlar, Sayın Bakanımız ne dedi? Türkiye'de yarım kalan işlerin hepsini tamamladık inşallah. Allah nasip ederse bunu da tamamlayacağız.
Tamam.
Kendisi zamanında geri gelin sizlere bilgi akşam şey yapacağız.
Bunu
Bizlerle buluşacak.
bu daha önce buraların her türlü meteorolojik rüzgar, hava
Evet. Genel Müdürlüğü teknik elemanları Sayın Bakan burayı uygun gördüler. Araştırmalar neticesinde. Yer seçimi.
çalışmışlar.
Evet Sayın Bakan. 93 tarihinde burayı tespit ettiler.
Seçimde çalış.
Peki, hayırlısı bakalım inşallah. Rabbim inşallah uçuşta bulunmayı nasip eder.
İnşallah. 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 Sayın Bakanım.
Aracımız bu tarafta Sayın Bakan.
Daha efendim. Şuradan. Buranın özel buranın arkası ileri gidiyor 800 dönüm.
Özel Şuradan giriş var, arkası şuralar
1500 kişilik bir
Yoksa durum.
Yani trafik açısından.
Evet.
sağlık amaçlı, ticari amaçlı Hazır mıyız?
Evet.
Evet değerli basın mensupları, bugün Çorum ilimizde bakanlığımızın yaptığı çalışmalarla ilgili olarak bazı incelemelerde bulunduk. Bakanlığımızın Çorum ilinde özellikle ulaştırma alanında önemli yatırımları var. Tabii Çorum ilimiz bulunduğu konum itibarıyla doğu batı, kuzey güney ulaşım aksları üzerinde bulunan önemli bir ilimiz, bir kavşak noktası. Bulunduğu konum itibarıyla da tarımını, turizmini, ticaretini, sanayisini geliştirmiş bir ilimiz ve geliştirmeye de devam ediyor. Biz de bu gelişmeye paralel olarak Çorum ilimizdeki karayolu, demiryolu ve tabii ki gelecekte havayolu ulaşımı ile ilgili projelerimizi yerinde inceledik. Çalışmaları devam eden, özellikle kuzey-güney aksında Çorum'u Kuzey Tete'ye, İstanbul'a, batı illerimize bağlayan Çorum-Osmancık yolundaki çalışmalarımız önemli mesafeler alınmış durumda. Bu yıl sonunda projenin %50'sini tamamlamayı hedefliyoruz. Kalan kesimleri de özellikle 40 dilim mevkiindeki tünelleri de önümüzdeki yıl tamamlayıp trafiğe açacağız. Bölünmüş yol olarak. Yine bu bölgede Sinop tarafından gelip de Kuzey Tetek diye tabir ettiğimiz İstanbul Gürbulak yoluna bağlanan Targın Beygircioğlu yolunu da bu yıl bölünmüş hale getireceğiz inşallah. Yine Çorum'u doğu illerimize bağlayan, Amasya üzerinden doğu illerimize bağlayan Çorum Mecitözü Amasya yolunda çalışmalarımız devam ediyor. Bu güzergahı da önemli bir kısmını bu yıl, kalan kısmını ise gelecek yıl tamamlayıp hizmete açmayı planlıyoruz.
Tabii Çorum ilimizin ilçeleriyle olan bağlantılarında da çalışmalarımız devam ediyor. Çorum İskilip yolu ve Çorum Çankırı yolundaki çalışmalarımız sürüyor. Bunları da bir kısmını bu yıl, kalan kısmını da önümüzdeki yıl tamamlayıp hizmete açmayı hedefliyoruz. Yine Çorum'u güney ilçelerine ve illerimize bağlayan Çorum Cemil Bey Ortaköy yolu. Bu yolu da inşallah önümüzdeki yıl Cemil Bey'e kadar olan kısmını tamamlayıp proje çalışmaları tamamlanmak üzere olan Cemil Bey Ortaköy arasındaki kısmının da bu yıl sonu ihalesini yapıp çalışmalara başlamayı planlıyoruz. Tabii Çorum'umuz hızlı tren bekliyor. Ankara'dan Samsun'a hızlı tren projesinde son aşamaya gelmiş bulunuyoruz. Bu yıl sonuna kadar bu projenin tamamlanıp yapım çalışmaları için ihale hazırlıklarına başlıyoruz. Bununla ilgili olarak bu yıl sonunda proje tamamlanmasıyla birlikte inşallah buranın da ihalesini yapıp Delice ile Çorum, Delice, Çorum, Samsun arasının ihalesini yapıp çalışmalara başlayacağız. Yine tabii Çorum'un beklediği önemli bir ulaşım hizmeti de daha önceki yıllarda, 2000'li yıllarda başlamış ancak yatırım programından çıkmış olan havaalanı projesi var. Bunu da yerinde gördük, inceledik. Burayla ilgili olarak da projenin güncellenerek yapılmasından sonra yatırım programını alıp havaalanımızı da inşallah Çorum'a kazandırmayı planlıyoruz. Çorum'un sanayisi, Çorum'un ticareti, özellikle ihracatı diğer illere göre, nüfusuna göre yüksek olan Çorum'a bu hizmeti de kazandırmak hükümetimizin boynunun borcu. Bunu da inşallah Çorumlulara kazandırmış olacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Ayrıca tabii Çorum Dışarıdan nüfus alan bir ilimiz. Çorum şehir sel olarak da giderek gelişen, büyüyen bir ilimiz. Çorum'un mevcut ulaşım aksları üzerinde trafiği yoğunlaşmış olan bazı noktalarda köprülü kavşak projelerimiz de bulunuyor. Onları da yerinde inceledik. İskilip Kavşağı diye anılan Ankara, Çorum, Samsun yolu üzerindeki İskilip'e ayrılan yolun bulunduğu yerde bir köprülü kavşak projesi hazırlıyoruz. Bunun da ihalesini bu yıl içerisinde inşallah çıkacağız, yapım çalışmalarına başlayacağız. Ayrıca yine hastane kavşağı diye tabir ettiğimiz Hitit Üniversitesi Ören Olçak Hastanesi önündeki kavşağı da arkadaşlarımız ayrıntılı olarak yerinde bulunduğu ortam şartlarıyla birlikte detaylı incelemesini yapıyorlar. Burada da seviyeli bir kavşak yaparak bu bölgede bugün ve gelecekte olan ihtiyaçları karşılayacak şekilde bir köprülü kavşak yapmayı planlıyoruz. Onu da inşallah önümüzdeki günlerde projesi tamam olduğunda ihale etmiş olacağız. Çorum'umuza hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, soru alacak mısınız? Sayın Bakan.
Buyurun.
Elvan Şimşek, Hitit TV. Çorum'un olmazsa olmazlarından birisi, malumunu söylediğiniz gibi aslında iki tane sebep var. Birini çok iyi bir şekilde değerlendirdiniz ki Cumhurbaşkanımız da bunu zaten her platformda dile getiriyor. Ankara, Samsun arasındaki tren yolu meselesini Cumhurbaşkanımız her platformda dile getiriyor. Bu da zaten AK Parti hükümetinin Çorum için başlatmış olduğu bir proje. Bu projede sizin de tabirinizle hiçbir projeniz yarım kalmayacak inşallah. Çünkü verdiğiniz sözler o şekilde. Şimdi sizin hükümetlerinizden önce temele atılan ve yaklaşık %30'u %40'ı bitmiş olan bir havaalanı meselesi var. Şimdi sizin hükümetinizden önce yapılan bir temele atılmış bir havaalanı. Şimdi Çorumlular bizden, ben Çorum'un yerel gazetecisiyim. Dört gözle sizden Çorum Havaalanı'nın müjdesini bekliyor. Ve o müjdeyi de şimdi siz biraz önce plana alacağız falan diye biraz böyle geçiştirici sözler olarak ben yanlış anladım mı bilmiyorum ama algıladım. Şimdi eğer buraya bir planlama düşünüyorsanız o göndereceğiniz heyet ne zaman gelecek? O planlamayı biraz daha bize açar mısınız? Yani ne anlamamız lazım? Çorumlular havaalanına ne zaman kavuşacak?
Evet, Tabii kamu yatırımlarının belirli bir süreci vardır. Planlama süreci, projelendirme süreci, yapım süreci, işletme süreci. Bu bir kamu yatırımında olması gereken işler. Değerli arkadaşlar, burada geçtiğimiz dönemlerde 2000'li yılların başında bir havaalanı planlaması yapılmış. Projelendirilmesi de yapılmış. Yapım çalışmalarında başlanmış ve %24.17'lik bir fiziki gerçekleşme de olmuş. Ama o havaalanı ölçüleri, boyutları bugünkü Çorum'un ihtiyaçlarını karşılayacak ölçülerde değil. 2100 metre uzunluğunda, pist uzunluğunda 30 metre genişliğinde bir havaalanı. Biz yeni havaalanını güncel şartlara göre boyutlarını ve ölçütlerini arkadaşlarımız yeniden yerinde inceleyecek. Bugün genel müdürümüze talimatı verdim. Bunlar yapıldıktan sonra yatırım programını alıp hep birlikte bunun proje çalışmaları ile birlikte yapım çalışmalarını hızlı bir şekilde yürüteceğiz. Biz verdiğimiz hiçbir sözü milletimize verdiğimiz hiçbir sözü yerde bırakmadık.
Mevcut. Evet. Sayın Bakanım, o şu anki mevcut o baktığınız, incelediğiniz havalanı Çorum için uygun mu yani? Öyle bir değerlendirmeniz var mı?
Boyutlarını değiştireceğiz, büyüteceğiz havaalanını.
Evet.
Günümüz şartlarına getireceğiz.
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sayın Bakanım şöyle geçelim.